Atlamasın. Y T mi yazmış bak. Evet. Evet.
Y T mi? Oy.
Evet, selamun aleyküm canlar. Klan Savaşları sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Aş- aşağıdan lan Sativa yazıyor. Çocuklar, gençler, onlara cevap verin. Ee, bunlar biliyor muhtemelen oynadığımızı. O yüzden sol taraftan gitmeyelim. Sağdan gidelim, haydi başlayın.
Bence video çıkması çıksın diye abi salsınlar bence.
Aha.
Mantıklı mantıklı.
Ha ha ha, nasıl aldım ama?
Ne kadar akıllı.
Oğlum çok güzel aldım ha.
Abi bu klan bir kere bize gelmişti.
Oğlum o yüzden YouTube mu diye soruyorlar.
Takipteyim abi sizi diyor.
Aynen.
Sağ, sağ ol canım yazın. Adamlara kötü bir şey yazmayın ha.
Oha üç kişi merdiven. Ana, ana.
Hoho. Beyler bunlar
Hani beni.
Neyse geçmiş olsun arkadaşlarımıza.
e, bu arada adamlar a, adamlar takipçilerimiz, lütfen küfür etmeyin.
Yasin abi.
E, arkadaşlar buradan izlediğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. E, beni iki dakika bölmeyin. Adamlar ya, yemin ediyorum şu an mutlu oldum biliyor musunuz adamların bizi tanımasına. Siz mutlu oldunuz mu?
Hı hı.
Evet.
Abi vallahi mutlu oldum ya.
Vallahi çok mutlu oldum.
Denk gelmesi garip oldu.
Aynen. Ben oyunda çok denk geliyorum da klan savaşında denk gelmek biraz garip oldu. Adamlar şimdi heyecandan iyi oynamaya çalışacak.
Aşağı doğru meydan alalım.
O yüzden kaybedecekler.
Abi Kerem abi var ya bir şey verdi bana, ayar verdi,
Geç.
Çatalda adam var.
çok iyi.
Kendi ayarını mı verdi?
Çok güzel.
Helal.
Meydan da var, haberiniz olsun.
Çok güzel aldım. Meydandakini aldım. Bomba kimdeyse kursun artık. Memati kur abicim bombayı.
Yiğit. Aynen aynen. Zikzak'a bak Yiğit. Şurada kesin abi. Şuradan çıkıyor.
Çok güzel.
Hop geçmiş.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ee, Yasin abi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle canım.
Like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Teşekkürler yiğitim. Her zamanki gibi görevini tamamladın. Ee, ben bir telefonu şeye alayım.
Tabii ki.
Ses, ses e, rahatsız etmeye alayım. Geliyorum bir saniye.
Oyun başlamadan
Şey Yasin abi o ne lan dediydi. Sana güldüydüm falan. Hatırlamadın mı?
An Yo.
Oo yedi dakika T R en sevdiğim falan dediydin.
E, evet, evet.
Ha, he. Oğlum o geçen video değildi ki.
Öyle şakalar yapmıyoruz. Öyle şakalar yapmıyoruz. Susun arkadaşlar. Bir saniye.
Artık yapmıyorum.
Bir saniye.
Artık değilim.
Değil mi koca?
Oğlum adamlar videoda olduğu için iyi oynamaya çalışıyor.
Ben
O yüzden kötü oynuyorlar ha.
Ana öldürüyorum lan.
Beyler, beyler benim canım az.
Şey çat geçit.
Ark- arkaya dikkat ediyorum ben.
Yanında.
Benim canım az olduğu için arkaya bakıyorum. Arkadan gelen yok.
Oo.
A dönek abi.
Arkadan gelen... Dönelim mi? B dolu mu?
Yasin abi A dönek. Evet evet.
Abicim benim benim canım low.
Dönüyorum ben A'ya, evet. Benim de yok.
Oğlum adamlar ne ara yedi lan sizi? Ömer ne yapıyorsun abicim? Kardeşim Ranger adamsın, al şunları.
Abi, abi bir tık trolledik ya. Şimdi adamlar adamlar da takipçimiz, çok fazla da zorlamaya gerek yok abi ya.
Bence fark etmeden
Abicim hadi çık artık. Çık artık. Tamam çok güzel.
Çok güzel. Ee, diğeri de mi orada lan?
Orada bir kişi daha.
Yo, mermileri sonradan geldi.
Hı hı.
O kadar ping.
Hayır hayır meydan meydana geçecek.
Tamam tamam, sakin olun.
Meydan şu an abi.
İsa bir daha uyarmayacağım. Info verirken lütfen sakin ol abicim.
Çıkar. Tamam çıkardı. Bravo abi.
Lan harbi güzel güzel oynuyorum ha bugün.
Helal abi.
Adamlar takipçimizce güzel oynuyorum.
Yasin abi refleks is coming. <laughs>
Evet. Ee, canlarım bu arada her videonun altına aboneyim katılıyorum yazmanıza gerek yok.
Ya bir dakika.
Bir saniye. Her videonun altına aboneyim katılıyorum yazmanıza gerek yok. A'dan gidiyoruz arkadaşlar. Ee, iki video sonra e, onu söyleyeceğim. Onun altına yazacaksınız. Abone olmanız yeterli çekiliş için. E, üç bin, üç bin, altı bin gol çekiliş vereceğim. Herkese söylemekten sıkıldım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Haydi başlayın.
Apartmanda bu.
Rankımız da bir belli olsun da.
Değil mi değil mi?
<laughs>
Oğlum biz o para,
<laughs>
O, oğlum, o, oğlum onu itiraf ettik zaten.
palavraları bitirdik mi?
Biz yalan söylemeyiz.
He.
Ya İsa boş yapma istersen.
Çatalda adam vardı, aldım.
Kırdım beni şu an. E, altında. Ha, o adamı haritadan gördüm de vuramadım.
Beyler molotofladım. Neredeydi adam? Meydanda mı?
Bomba bende değilmiş ya.
Ölü. Ölü
Yiğit boş
Bomba kimde?
Bombayı
yapma
abi o adam öldü.
Tamam,
derken
kurdunuz abi.
bomba bendeymiş, sakin olun.
Yok yok şaka yapıyorum.
Tamam, bir adam kalmış, sıkıntı yok.
Ömer abi apartman.
Çok güzel. Be-
Kerem abinin ayarları çok iyi ya.
Abim sana ayarları verdim, ben kötü oynuyorum.
<laughs>
<laughs> Oğlum harbi.
Veli Kral doyuyor ya.
Ha, oğlum dokuza sıfır gidiyorum lan. Maşallah deyin. Beyler B'den yavaştan gidelim.
Ma maşallah abi.
Maşallah.
Ömer lütfen kardeşim.
Ev bu.
Sen takımın en iyi oyuncususun lütfen. Sen bizim Rip, Rip, Rip Göztepe'mizsin. Neydi lan o? Rip, Rip. Ha, Berk Rip Tepe'mizsin.
Anlıyorum.
Trip tep abi.
Göztepe nereden çıktı amına koyayım?
Geçit.
Kayseri.
Aa
Hadi Rip Göztepe. Şey Berk Rip Tepe. Sağda abicim.
E, elli yedi abi, elli can.
Tamam. Memati alır onu.
sessiz yer şeydi.
Memati çok ses veriyorsun abi.
Çok güzel Free Fire. O, o neydi?
Güldürme.
Hileyi açık unutmuş. <laughs>
<laughs> Adam adam sağda lan. <laughs>
Oy.
Güldürme ya. İsa'ya boydan ya.
Bu arada e, klanın ismi ne kanka? Nereden görüyoruz onu?
Bakayım. Ee, evet.
Abi direkt şey takı şey ismimizin yanında gözüküyor.
Evet konuş artık.
Evet, klanın ismi ne?
Evet abi.
Karşı.
T G L yetmiş yedi. T G L yetmiş yedi.
Tamam. Buradan o klana da selam olsun arkadaşlar. Ee, izliyorsanız yoruma gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Abi.
Çıkaracak abi oradan.
Yiğit çekil.
Beyler bir saniye.
Önümden çekil Yiğit. Blokluyorsun beni.
Beyler şu an ses kasmayı engelliyorsunuz ve harbiden dalgaya saldınız ha.
Çünkü evet o köşeye dikkat et.
Hı hı.
Of, bizim
Geçit.
Geldi.
bizim Simple'ımız oynuyor. Be- Berk Göztepe'miz oynuyor. Evet arkadaşlar, bu sefer A gidelim.
Alırız abi, sen rahatta kal ya.
Abi takipçimiz çok zorbalamayalım ya.
Kardeşlerimizi yeneriz. Adamları dedim oğlum. Kardeşlerimizi dedim, daha ne diyeyim.
Meydan.
Binada bir tane var.
Meydan. Yine benim abi.
Arkaya bakıyorum ben.
Tamam. Be beyler bir flashla rushlayalım.
Çatal geldi.
Ah, bomba geldi. Beyler.
Ya nasıl sıfır buldum? Tövbe tövbe. Çatal var bu arada merhaba. Mantıklı.
Ah be. Evet. Oğlum sen ne ara dokuz kill aldın lan? Ya işte Ranger olunca, Ranger olunca olay böyle oluyor.
Kim?
Bu arada İsa berbat oynuyorsunuz abicim. Düzeltin hadi. Sizden pe- beklediğiniz performans bu değil. Baksana adama, baksana adama ya. Oyun böyle oynanır. Canlar bu hafta klanı büyütüyoruz. elli kişi yapıyoruz.
Kolum gitti.
Ee, aslında çok güzel denemeydi ama beyler şu oyunu çevirelim lütfen.
Ön, öndeyiz abi zaten.
Tamam da e, kanka dört sıfırdan dört sıfırdan e, dört üçe geldik. Yani böyle düşünmek lazım.
Abi adamlar ne yazdı gördün mü?
Sağ olsun canlarım takip ediyor ya.
Ha, bir de şey yazmış abi. E, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar, destek verin.
Sağ olsunlar. Ya böyle saygılı oyunları seviyoruz. Çatallı adam var mıydı?
Aynen çatal var.
Böyle
Long var. Her yer var lan şu an. Bence çıkartmayalım.
Arka var arka.
Çatal var.
arka avluya gitti sanki. Oğlum ben niye almadım onu? Arka bir dam var.
Binanın altında var abi.
Çıktı oraya. Avlu var.
Çok güzel. Beyler ben B'ye dönüyorum ya.
Dön abi dön.
Tamam.
Diğeri dağda büyük ihtimalle zaten.
Tamam.
Yeni bıçak eldiven kombosu hayırlı uğurlu olsun abi.
İsa B, İsa B rush. Sağ ol canım. Oğlum üç videodur böyleyiz zaten.
O kulaklıktan garip sesler geliyor. Kimin sesi?
Benim değildir umarım ya. İsa sen B'ye yakından bak, ben evden bakıyorum canım. İsa bu ya. İsa bu ya. Bu İsa ya. Arkadaşlar sesim normal geliyor mu?
Geliyor abi.
Evet abi.
Normal. Drop drop var mı bana?
Yo, herkes e, drop var, al canım.
Ben drop'u kime attım lan? Oğlum ben drop'u İsa'ya attım.
Abi bana atmışsın.
Drop lazımsa alabilirsiniz. İsa sen de atabilirsin abicim.
Tamam abi.
Yani şey lazım değilse. Lazımsa sen kullan. Beyler biz niye paso A deniyoruz?
Mid geldi. Bir flash diyeceğim. Aa, flash kısa kaldı.
Yasin abi sesin var değil mi?
Var. Beyler evde birisi vardı aldım. Ev boş, gelin. Şu, şu flashları lütfen güzel atın.
Abi ben gidiyorum ya.
Longa bir molotof attım. Çatala da sis atıyorum.
Ben de yapamıyorum.
Aşağıya da bomba bıraktım.
Bir dakika.
B atladım direkt. Beyler atlayın. A, A boş atlayın. Atlayın.
Abi o değil abi. Şu an çataldan meydana geçtim.
A, arkam doluymuş.
Evet köşeye geçmiş kutu.
Ben
Yasin abi orada orada nasıl ölmedin şaşırdım yani.
Allah. Vallahi ben de şaşırdım birader.
Evet o kutu.
Sağlam körüm bu şu an.
Ömer abi.
Tam sıkıntı yok. Piklemeye gerek yok. El alalım yeter. Kill almaya gerek yok.
Ömer abi ne yaptın?
Canı bir abi.
<laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Canı birse Glock'la vuracağım.
Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Emin miyiz canın bir olduğuna?
<laughs>
Neyse tamam aldık tamam. Of.
Zaten ölecektik oğlum. Neyse beyler. Ee, oğlum evet.
Olsun abi kill almış oldu.
Şaka gibi lan. İlk defa çok güzel oynuyorum arkadaşlar klan savaşlarında.
Abi sen kimsin Yiğit varken ya?
Maşallah abi maşallah.
Makine var burada Yiğit gibi.
Yiğidimiz nerede? Oğlum kanka Kerem sen ne yaptın bugün?
<laughs>
Vallahi abi elim buz gibi ya.
Ben A'dan gidiyorum. Ee, üç A olmasın. Bir mid kalsın. Mid dediğim çataldan baksın döner geri.
Dolu abi.
Abi
B'deler.
A dolu. A, A da dolu.
ayarları keşke bana vermeseydin ya.
Kanka A balkonda bir tane var.
Bunlar ne yapıyor?
A A A A A A A A A A. Sen nesin be? Sen nesin be viski? Ömer.
Ee, seksen dört vurmuşum. Avluda. Nazar değdirdim adam abi.
O adamı almam lazımdı yoksa arkamdan gelip öldüreceklerdi zaten.
Aynen.
Risk aldım öldüm.
Kanka onun anksiyetesinden dolayı kaybettin zaten. Beyler ben ekoyum. Ee, ama iki yüz dolarım kaldı. Nasıl ekoyum ben de anlamadım. Kerem benim Deagle'la ölmediğim yer harbi çok komikti birader. Orayı tek sen görmen çok beni mutlu etti. Beyler ben rushlıyorum Deagle'la, yapacak bir şey yok ya. Ee, A boş.
B olabilir abi.
Adam orada bir şarjör boşalttı.
B geliyorlar.
Ve
Abimin canı daha altmıştı amına koyayım.
<laughs> Aynen.
B.
Beyler B.
aldım abi.
Oğlum ya iki hit de ölmüyor mu normalde ya? Of.
Abi sen iyi izle şimdi. Ama evde. Kerem.
Viski sen bu işi, sen bu oyunu yapan adamsın ya.
Of.
Bir canı var adamın.
Of of of. Ya kardeşim sen bu oyunu yarattın mı, ne yaptın? Viski önüme geçme sakın kardeşim.
<laughs>
Yemin ediyorum video yapma bak, benim canımı sıkma. Viski deyip duruyorum zaten. Ömer. <laughs>
Abi bu arada bir şey diyeyim mi? Ben sizin öldüğünüzü görmedim. Rahat oynuyordum ya.
İşte o anksiyete olmadığı için böyle mükemmel oynadın kardeşim benim. Eko elde harbiden keleşli adamlar aldım be. Sen nesin be?
Abi sen şey M dört atayım mı?
Mid, mid boş canım. Yok kanka. Şey yap.
<laughs> Yiğit ne yapıyorsun oğlum?
Ne oldu lan?
Git şuradan ya.
Beyler.
Şuradan boost gelebilen var mı bana?
Abi.
A mı?
Hı hı.
Kesin A mı? B'ye dönme şansları varsa bekleyeyim.
Bence B'den şey yap abi, base'lerinden.
Aa, aa kesin A bunlar abi.
Tamam. Tamam. Arkadan geliyorum.
Birici ikisi de çatalda. Aa şuraya bakmayalım da.
Hı, tamam.
Unutmayın şuraya bak.
Beyler evde de adam var. Evde. Allah tövbe estağfurullah tövbe ya.
Abi o niye ateş ettin?
Adam yok abi, long'ta olması lazım adam.
Long et.
Adam logda.
Abi doksan dokuz vurdum adama. Bu nasıl bir şanstır ya?
Süpersin, süpersin, süpersin. Süpersin. Hemen şu şunumuzu alalım. Vazgeçtim, bunumuzu alalım. Beyler drop attım oraya. Parası olmayan varsa alsın.
Abi onun yanında A K vardı. Niye almadın?
A K yoktu oğlum. Şey F N F al.
A K var.
Allah Allah. Ben gö
F N F'nin yanında A K de vardı.
ha, gö görmedim.
Tam şu köşede.
Görmedim. Videoda bakarsın. A boş gibi.
B.
Beyler,
B abi adamlar. İkisini, ikisini indirdim. B evdeler.
beyler arkadan dönmeyin bence. İki kişi.
Dolu dolu.
İki kişi çok olur.
Bir anda çıkınca şey oldum.
Lan oğlum bak doksan beş yemiş ya. Oradaki adam doksan beş yedi abi, dikkat et.
Tam sakin olun.
Ben de elli dört dedim abi
Bir mermilik canı var.
Şş, beyler bir saniye lütfen.
diğerine.
Birebir mi kaldık? Birebir kaldıysak kesin bitti amına koyayım.
Aynen abi.
Yani kaybettik. Adam A'ya kurmuş amına.
Abi çatalda, çataldan bakarak gardına koş, eve çık direkt.
Bubblegum. Şey şu apartmanın altındaki köşeye dikkat abi.
Çık abi yukarıya.
Dur evde.
Aha.
Long.
Long'daydı abi.
Görmedim. Sıkıntı yok.
Veremedim infosunu o an.
Ama abi şimdi biz bunlara bile böyle zorlanıyorsak biz boku yedik ama çok rahat davranıyoruz ya biz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya bunlara bile deme oğlum, adamlar izleyicimiz amına koyayım. İyi oynuyorlar bu arada.
Bura, burayı kesersin abi.
Mes.
<laughs>
<laughs> Ya Viski sen nesin çocuk?
Abi ben canımı ortaya koydum. Adama kurdurmadım.
Biraz daha sol bence. Neyse.
Bir tanesinin canı az.
<laughs> Ya Ömer.
Ehe biliyordum böyle olacağını.
Ömer sen bu oyunu yazan kişi misin kardeşim?
<laughs> Eyvallah abi.
Akı isteyen var mı abi?
Ne isteyen? Ben istiyorum abicim, atar mısın lütfen? Sağ ol.
Ben bir eli satacağım. A W P çek.
Çek çek. Aldık kardeşlerimizi. Seviyoruz onları.
Beyler midden geliyorlar. Hatta mid prefire yapıyorlar bayağı. Hiç.
Bu lan ne yapıyor?
B'ye
Easy. Abi no scope atayım mı senin için?
At lan.
Easy. Abi siz neyse ben alayım onu. Aa, aa, aa. Tamam alamadım.
Beyler elinize kolunuza sağlık. Çok güzel video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Eyvallah.
Hoşça kalın.